Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni videoyla beraberiz. Ali abinin kuşlarla beraber uçum yapıyoruz bizim kuşlarımızı da. Ali abi kaç tane vardı senin?
Üç tane.
Dört tane de benim. Var mı yedi tane yukarıda?
Ya fazla bile.
He?
Fazla bile.
Dört tane ben saldım.
Benden fırlayan mı oldu yoksa ya?
Yok yok, bir de şey var. Sazlı var.
Sazlıyı da mı kaldırdınız?
Ya kendi kalktı abicim, girmiyor ki.
Çakmaklı nerede?
O kaçağı da yakaladığımızı söyle.
Evet, kaçak yakalandı. Ha, çakmaklıya baksana abi. Bir gün uçurmadık lan.
He, şu gök sazlı mı?
O aslında iyi değil onu uçurma. Kuşlar alır götürür o ha. Yavru bunlar da. Alır gider vallahi.
Yok be, nereye alıyor gidiyor ya.
Çakmaklı düşecek bir yere de nereye düşecek?
Gelse biraz.
Başka türlü açılmaz abi. Başka türlü.
Düşerse kalkamaz.
Sen bunları uçurmayacaktın onunla. Ben sana dedim ki buna kirliyle uçuralım.
Ha iniyor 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 iniyor. Baba baba. Bak. Oğlum.
Anam çakıldı elleme.
Çakıldı, gördün mü? Benimkiler indi. Üç bir tane kaldı.
Şunlar yükselsin.
Boynunu kıracaktı ya.
Sen bunlarla uçuracaksın onu.
Bir tane miski kaldı. Abi iki gündür uçmuyor. Şimdi biraz iyi oldu.
Hani nerede miskin?
Ha?
Hani nerede?
Bir tane miskin var benim yukarıda. İki yok. Hepsi de ya inmiş hepsi abi ya. Tamam tamam.
Ne
Bak şu kirli de güzel Ali abi. Bu kirli neyin nesi?
Ben değil. Şey yok.
Bugün Mutlu Mutlu video çekmiş.
O mu? Allah Allah. Bunun kanatları şey ya.
Mutlu video çekmiş.
Şey ışık yanıyor.
Mutlu video çekmiş vicdansız. Buraları gösteriyor. Yok burası şöyle kuş tüyü dökmüşler. Yok burayı böyle kuş dökmüşler. Biz yuvaları temizledik arkadaşlar. Buraya döktük. Burada bizim şurada bir komşu var. Bülent dedi siz oraya dökün. Ben gelip çuvalla gübreleri alacağım. Bizde çuval yoktu. Mecbur biz de oraya döktük. Adam geliyor böyle çuvalla alıyor.
Şu şey değil mi? Mehmet abi değil mi?
Aa, Mehmet abi gelip alacak. Ha, böyle geliyor buradan. Diğer bahçedeki şu sitede oturan yaşlılar var arkadaşlar. Onlar geliyorlar. Buradan gübreleri doldurup doldurup götürüyorlar. İkincisi buraları bak hep izmarit. Bizde sigara içen yok bizim grupta. Bir Furkan çok arada içer o kadar. Bu sitede Özbekler var, Kazaklar var. Onlar geliyorlar biz yokken gece.
Oo bak nasıl açıldılar bak.
Burada oturuyorlar. Yiyorlar, içiyorlar. Bu sigara izmaritlerini, çekirdekleri buraya atıp gidiyorlar. Şişeler vardı da şişeleri toplamışlar galiba.
Ha ben aldım ha. Şuraya koydum baksana ha.
Ha, Ali abi atmış şişeleri bak. Böyle almışlar. Atıp buraya gidiyorlar. Biz de bir şey demiyoruz gurbetçiler diye. Yoksa tam kafaları gözleri kırılmalık. Bunları Mehmet getirdi. Bunlar lazım olacak bize.
Biz de dedik ki hafif bir yağmur yağsın. Şu yerler bir ıslansın. Biz buraları zaten mıntıka yapıyoruz.
Mıntıka temizliği yapacağım.
Ali, Ali abiyle zaten mıntıka temizliği yapıyoruz. Mutlu'nun da buraları biz temizliyoruz. Mutlu Bey, Mutlu Bey anca videoda öyle bize salla gel buradan su getirme. Bizim böyle toplayalım suları, getirelim böyle şeylere koyalım pet şişelere. Sen al burada kullan. Ali abi de zavallım ta evden buraya yürüyerek su getiriyor. Kuşlara su verecek diye. Ertesi günü geliyor. Nasıl olsa diyor petler dolu, şişe su var. Bahçeden su getirmiyor. Adamcağız bir geliyor burada boş bidonlarla karşılaşıyor. Ondan sonra su ne oldu? Mutlu kuşlara vermiş. Değil mi Mutlu Bey? Hiç onlardan bahsetmiyorsun, vicdansız. İyi demiyor muyum Ali abi ya?
He?
Hain ya, hemen bak buralar diyor böyle pis diyor, şuralar pis diyor.
Reklamını yapmış.
Ha bize sallıyor ya. Lan herkes bizim kadar temiz olsa keşke. Buraları kaç defa mıntıka yaptık biz ya? Kaç defa temizledik ya?
Fırtınadan dolayı yapraklar döküldü bak yine.
Tabi. Tabi. Kuşlar tüy de hep. Bakın. Tüy de olduğu için hep böyle tüyler dışarı. Her gün de bunu temizleyecek halimiz yok yani. Mutlu. Motora biniyor ta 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 tat. Geliyor buraya. Suları kullanıyor gidiyor. Hadi suları kullanması bir şey değil. İnsan bir doldurur. üç beş bidon da getirir. Ali abi evden yürüyerek getiriyor. Bizim bahçeden al diyoruz. Adam çekiniyor. Gidip bizim bahçeden doldurmaya çekiniyor. Alıyor evden adam yürüye yürüye getiriyor. Biliyorsunuz araba kaza yaptı. Araba yok. iki bidon üç bidon bu haliyle getiriyor. Ertesi günü bir geliyor sular yok. Kim kullanmış? Mutlu kuşlara vermiş. Hadi Mutlu. Yalan de. Vicdansız seni. İndi mi abi kuşlar? Ha geliyorlar. Şu diğerlerini de çıkartayım da bir taş toprak yesinler ya. Ay ay ay. Lan bizim kadar temiz, etrafını temiz bakan insan mı var ya? Lan Mutlu. Ali abi sana çok bozuldu haberin olsun. Evet kuşlarımızı uçurduk arkadaşlar. Şu çakmaklı aslında tek uçuracaktım da. Sıka düşmüş hemen çakmaklı yavrumuz. Şöyle bir kaldırayım yakından. Geç. Bak. Bir gün uçurmadım sadece. Çok rüzgar vardı kaybolur diye. Bak. Daha yavru. Görüyor musun? Uçtu gerçi ama hemen sıka düşüyor. Çabuk sıka düşüyor.
Şu diğerlerini de çıkartayım bir. Hava alsınlar, taş toprak. Gel. Gel. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Bozumuzu uçuruyor, uçurmuyoruz arkadaşlar. Bilerek. Kanat tüyleri de eksik ama kendi kalkarsa kalkıyor. Bu da nudimiz. Ayna kuyruğumuz. Gümüşümüz. Bu da kanat tutulmuş olan yavrumuz. İnşallah düzelecek. Devam ediyoruz tedavisine. Bu da diğer miskimiz çıkacak şimdi. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Çık, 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 çık. Bunlar bir geçsin ki diğerlerini çıkaracağız. Gel. Ben bir çıkartayım. Çık. Gel. Evet, bu da taklayı çevirdi. Geç. Geç, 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 geç. Evet, bozumuz. Evet, hepsi çıktı. Bir taşların, topraklarını yesinler. Sonra içeri alacağız. Tekrar uçurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Ali abi devam ediyor uçurmaya. Yavrular güzel. Taklayı çevirdiler. Ali abi bunlar iyi iş yapacak ha, ben sana söyleyeyim.
Abi bir şey demeyeceğim. Kuş kendini ispatlar.
Yok yok, bunlar iş yapacak. O kadar emek veriyorsunuz. Değil mi Furkan abi?
Abi öyle bakalım ya. Belli olmuyor abi. Yani kupa kupada birincilik alan iki tane kuşun bile altından hata yapan çıkıyor.
Balık tavada, kuş havada. Bülent'ciğim, kuş havada.
Ne abi?
Aynen öyle. Kuş havada abi.
Evet abi, aynen öyle. Kuş havada. Bizimkiler tavada.
Ben her videoda söylerim. Hiçbir kuşuma garanti vermem abi.
Bak bak. Gördün mü?
Çakmaklı mı indi?
Ya.
Kendi kuşummuş gibi dalıyor bir de ya.
Hiçbir kuşuma garanti vermem. Her türlü hataya açık abi. İki kanat bir kuyruk, o da başına buyruk derler ya. Garantisi yok. Ne yapacağının bir garantisi yok yani. O yüzden yavruluğunda hata yapabilir ama ekeliğe uçurmak çok önemli.
Aynen. Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Bunu yarın çekelim mi böyle?
Niye?
Çekelim.
Artık havalar serinledi. İçinde otururuz abi.
Ya da böyle mi? Ama kuşları göremeyiz diye söylüyorum. Buradan içinde.
Yarın semaver yakacağız.
Buraya çekersek yarın ne günlerden?
Pazar.
Pazar. Tamam.
Yarın ben erken geleceğim.
Ben dörtte geleceğim.
Tamam ben erken geleceğim biraz. Ali abiyle ben erken, biz erken geliriz biraz.
Tamam. Şey. Bunu böyle çekelim, hem güzel gözüküyor. Böyle koymayalım mı? Getirmeyelim mi bunu? En azından kuşları izleriz abi. Aslında bunun var ya, çatıyı şey olacak.
Abi bir dön.
Kışın koy, yazın koyacaksın, kışın kaldıracaksın. Değil mi Ali abi?
Evet.
Hadi diğeri de oldu Ali abi.
Hı?
Dört tane var.
Şeye gitti. Bülent'in oraya alışık olan var ya. Oraya gitti.
Tamam, şey yapalım bunu biz. Yarın bu tarafa çekelim.
Yarın halledelim onu.
Hı, yarın bu tarafa çekelim. Öyle yapalım. Bunlar insin de arka tepeye atayım ben de. Sonra göke atayım erkeği.
Aferin, böyle gelir buraya iner.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sonlandıralım. Hay maşallah maşallah maşallah. Ha? Maşallah maşallah maşallah.
Ya tozuttunuz lan.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.